Eskişehir merkezi olarak bir yıl önce kuruluşu gerçekleşen Turizm Taşımacıları Federasyonu'nun genel merkezi açıldı. Federasyon turizm taşımacılığı alanında çalışan personeline eğitim verilmesi için ilk protokolü de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ile yaptı.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Turizm Taşımacılar Federasyonu Genel Merkezi açılışı gerçekleşti. Genel Merkez binası Odunpazarı'nda bulunuyor.
Ederiz. Herkese hayırlı olsun.
Federasyon Genel Başkanı Necati Bilge açılışta yaptığı konuşmada bir yıl önce dernek olarak kurulduklarını ve federasyona dönüştüklerini, turizm sektörüne daha iyi hizmet vermek istediklerini belirtti.
Eskişehir'de ilk e, bu kuruluşun ateşini başlattık, ateşini yaktık. Sağ olsun arkadaşlarım, yönetim kurulu arkadaşım, arkadaşlarımla beraber dedik ki biz burada kalmayalım, diğer illerle de başlayalım, bir dernek olarak değil, bunu federasyon ortamına kadar götürelim dedik. Ve böylelikle başladık. Kütahya, Isparta, Muğla dedik, Antalya dedik. Bu şekilde başladık.
Bakanlık nezdinde olsun, e, bulunduğu illerdeki kamuyla ilişkileri olsun. E, İnşallah taşımacı arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek için uğraşacağız.
Turizm Taşımacıları Federasyonu Genel Merkezi kurdele kesimiyle açıldı.
Çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı olsun.